Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Maşa ile birlikte balık tutma yarışı yapacağız. Merhaba, ben de buradayım. Önce burada gördüğünüz yapay balıkları burada içi suyla dolu havuzun içine atalım. Kendi keyiflerine göre etrafa dağılsınlar. Çünkü birazdan Maşa ile onları yakalama yarışması yapacağız. Yakalamak için de arkadaşlar burada gördüğünüz oltalardan birer tane kullanacağız. Aynı oltadan iki tane yok. Onun için bu oltaların sahibinin kim olduğunu belirlemek için bir yarışma yapacağız. Ne yarışması Niloya? Ben daha önce böyle bir şey duymadım. Böyle bir şey yapacağımızı bana daha önce söylememiştin. Yapacağımız yarışma çok basit Maşa. Taş kağıt makas oynayacağız. Kim kazanırsa istediği oltayı o seçecek. Tamam, hadi yapalım o zaman. Tamam, hadi başlıyoruz. Hazır mısın? üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Hmm, Maşa bir sıfır sen yeniyorsun. Çünkü kağıt taşı sarar. bir sıfır sen yeniyorsun. Şimdi ikinci el. üçte biter. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım Maşa. Çünkü taş makası kırar. Bir daha oynuyoruz şimdi. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın Maşa. Çünkü makas kağıdı keser. Yani kaç kaç oldu? bir bir berabereyiz şu anda. Ay iki bir. Sen ikisin, ben birim. Kim ilk üç yaparsa kazanır. Taş, kağıt, makas. iki iki. Şu anda iki iki berabereyiz. Kim ka- kim kazanırsa o kazanıyor. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın Maşa. Hangi oltayı seçiyorsun? Hmm, ben balıkçılarda genelde bu oltayı görüyorum. Üstelik bu hiç oltaya bile benzemiyor. Çöp temizleme şeyine benziyor. Ben bunu seçiyorum. Tamam öyleyse ben de bunu seçiyorum. O zaman yarışma başlasın. İlk kim en çok balık yakalarsa o kazanır. Tamam, ben de burada hakemlik yapıyorum. Başladık. Ben oltamı suya attım bile. Bakalım balık yakalayabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Daha önce hiç yakalamamıştım. Umarım yakalayabilirim. Oho, sen yakalayana kadar Maşa. Ay, benim oltam suyun içinden çıktı. Olamaz. Havuzun kenarına takıldı benim oltam. Şimdi sıra bende. Bakalım ben yakalayabilecek miyim balıkları? Gelin bakalım balıkçıklar.
Hop. Benim oltam takıldı, sayılmaz. Bütün balıkları yakaladım Maşa. Taş kağıt makas yarışmasını sen kazanmış olabilirsin. Ama balık tutma yarışmasını ben kazandım. Of ya, benim oltam takıldı, sayılmaz ki. <laughs> Koca ayı ne biçim hakemsin, çıkarsana oltamı. He. Ama sen kendin takmışsın buraya. Bak, oltayı bana ver. Bana ver. Aslında oltayı çekmek yerine birazcık bıraksaydın kendi kendi kendine kurtulabilirdi. Yani kendi hatanın kurbanı oldun Maşa. Üzgünüm. Bu yarışmayı sen kaybettin bugün. Of ya, ağlayacağım. Ağlamana gerek yok Maşa. Dünyanın sonu değil, sadece küçük bir yarışma kaybettin. Evet Maşa, üzülme. Başka bir zaman bir daha yarışırız. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.